Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Diablo dört oyun serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere Diablo dördün yeni sezonu olan sezon dört Loot Reborn sezonuyla beraber gelmiş olan yeniliklerinden bir diğeri olan e, Codex ve Aspect sistemindeki yeniliklere göz atacağız bu videoda. Hazırsanız e, detaylara geçmek için videomuza başlayalım. Ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Herkese keyifli seyirler. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlerle beraber Diablo dördün dördüncü sezonu olan Loot Reborn sezonu ile beraber gelmiş olan yeniliklerden bir diğeri olan Aspect ve Codex sistemindeki değişikliklere göz atacağız. Bu değişikliklerle ilgili detayları bu videoda sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikli olarak arkadaşlar sezon bir, iki ve üçte e, Aspect ve Codex sistemi mevcuttu. Ancak bir itemi buradaki görmüş olduğunuz Occultist N P C'sinden e, özünü söktüğümüz zaman Aspect olarak elimizde saklayabiliyorduk veya e, stash'imizde yani sandığımızda depolayarak istediğimiz bir ögeye bu itemin Legendary özelliğini aktarabiliyorduk. Ancak sezon dört ile beraber artık bu sistem tamamen değişti ve artık Occultist N P C'sini tıkladığımız zaman herhangi bir şekilde bu aspekti sökmenize yarayacak bir seçenek oyunda mevcut değildir. Bu sistem tamamen artık oyundan kaldırıldı. Onun yerine e, yüzü damgala yani kodeksi damgala isimli bir bölüm eklendi ve bu kısımdan e, birazdan e, yapabileceğiniz işlemleri göstereceğim. Ama öncelikli olarak arkadaşlar oyuna bir diğer gelen yenilik ise bizim Tab tuşuna bastığımızda koleksiyonlar bölümünü tıkladığımızda güç rehberi isimli bir bölüm var. Bu güç rehberi eskiden de mevcuttu. Ancak oyun içerisindeki bütün Legendary itemlar sezon bir, iki ve üçteki güç rehberinde mevcut değildi. Sadece harita üzerinde yer alan ilgili dungeonları döndüğümüz takdirde kazanabileceğimiz kodeksler e, depolanabiliyordu aslında bu sistemde. E, şu anda bu dungeonlara döndüğünüz takdirde buradaki Legendary özellikler kodekste depolanacaktır. Ancak e, dungeonlar haricindeki Legendary özelliklerin de artık kodekste yenilenen sistemde bulunduğunu söyleyebilirim.
E, ve Codex'in çok daha güzel bir çalışma mekanizması olmuş. Artık Codex'te bir itemi ilk başta kırdığınızda en düşük haliyle buraya geliyordu. Ancak o itemin stat anlamında daha yükseğini bulursanız Codex'in üstüne birikiyor ve en sonunda maksimizasyona ulaşmış bir haliyle buradaki listeye ekleniyor Legendary özellik aslında. Ve bu sayede siz sınırsız bir şekilde ilgili materyalleri ve biraz da para harcayarak itemler arası Legendary özellikleri taşıyabilirsiniz ve dilediğiniz kadar hızlı bir şekilde build'inizi, e, değiştirip deneyebilirsiniz aslında. Bu sistem size bu pratikliği sağlamış oluyor. E, aynı zamanda Codex'te bu demiş olduğum aspektleri kırdıkça üst üste birikiyor demiştim. Birikim tamamlandığında ise bu şekilde sarı renkli görünür hale ulaşacaksınızdır Codex'te. Bu da o Legendary özelliğin artık maksimizasyona ulaşmış olduğunu gösterir. Mesela şuradaki kan alıcının yüzü isimli özelliğe baktığımızda iskelet rahipler artık yüzde yetmiş etkiyle seni güçlendirir diyor. Ama ben ilk başta bu özelliği kullanırken yüzde elli beş oranında kullanabiliyordum. Ben bunun daha iyisini buldum. Daha sonra demirciye götürdüm ve kırdım. Ardından buradaki görmüş olduğunuz kan alıcının yüzü üst üste bine bine buradaki yüzde yetmiş olan maksimizasyona ulaşmış haline geldi. Ve ben bundan sonra dilediğim gibi bu özelliği istediğim bir item'a, e, okultist N P C'sini kullanarak aktarabilirim. Şimdi uygulamalı bir şekilde işlemleri göstereceğim. Öncelikli olarak buradaki görmüş olduğumuz güç rehberleri listesine biz bu elimizdeki Legendary itemların özelliklerini nasıl taşıyacağız? Önce bunlara bir göz atalım. Bunun için arkadaşlar oyun içerisinde yer alan klasik demirci N P C'mize gidiyoruz. Bütün kentlerden ulaşabilirsiniz. Demirci N P C'sine girdikten sonra normal hurdalama kısmına tıklayarak dikkat ederseniz Legendary itemların kimisinin üzerinde bir şekilde bir X işareti oluştu beyaz renkli. Bu o item'ın Codex'te bulunmadığının anlamına gelmektedir. Veya bulunsa dahi, e, daha düşük bir seviyede bulunduğundan dolayı buradaki çarpı işareti Codex'teki halinin daha üst seviyede olan bir versiyonunun elimizde olduğunu söylemekte bize. Siz buradaki görmüş olduğunuz mesela botu kırdığınız takdirde otomatik bir şekilde eğer yoksa kodeksiniz eklenecek. Kodeksinizde varsa da mevcut olan özelliğin üstüne eklenerek upgrade edecek aslında özelliği. Ve bu sayede de özelliğimiz maksimizasyona ulaştığı takdirde biz bunu daimi bir şekilde kullanabiliriz. He, özellik maksimizasyona ulaşmasa bile siz gene bunu daimi bir şekilde kullanabilirsiniz. Ancak altın şeklindeki kodeks sembolünü elde ettiğimiz an artık o öge maksimizasyona ulaşmıştır ve siz bu Legendary özellikten maksimum fayda alacaksınız. Kısaca aslında söyleyeceğim şeyler bunlar da sistemde. Peki sistem tamamen nasıl çalışıyor? Bir de bunu uygulamalı bir şekilde sizlere göstereyim. Buradaki görmüş olduğunuz mesela iki adet e, botu kıralım. Ardından şu şekilde bir sol tarafta yazı çıkıyor. Artık yüz yükseltildi diyor ve kodeksimize buradaki özellik aktarılmış oldu aynı zamanda. Bunu da kırdığımızda gene e, mesela metamorfoz yüzü güç rehberlerinde yükseltildi diyor. Onun özelliği üstüne binerek kısaca yükselmiş durumda. E, bu şekilde kodeksimize ekliyoruz Legendary özellikleri, aspektlerini sökerek, aslında artık itemları parçalayarak daha doğrusu.
Anything breaks, the forge is hot.
Şimdi ise arkadaşlar bir iteme bu aspektleri nasıl aktarabileceğim. Şimdi buradaki okultist N P C'sine baktığımız zaman ögeyi büyüle seçeneği aynen devam etmekte. Bir item'ı biz buraya taktığımız takdirde onun ilgili statlarından biri eğer işimize yaramıyorsa, mesela kanlı sisi, ben buradan ilgili materyalleri harcayarak ve biraz da para harcayarak değiştirebiliyorum. Ancak bu seçenekte bir adet sadece e, statın değiştiğini sizlere söylemem gerekiyor. Hurdalama işlemi hala biliyorsunuz kabus zindan mühürlerini yok etmek için kullanılıyor. E, mühür üretme kısmında ise kabus zindanlarının e, giriş anahtarlarını, mühürlerini üretebiliyorsunuz. Yüzü damgalı kısmı işte bu sezon Loot Reborn'la beraber gelen bir yeniliktir. Biz buraya örnek veriyorum. Şuradaki görmüş olduğunuz e, Legendary Muska'yı alalım. Bu Legendary Muska'yı buradaki öge kısmına koyuyoruz. Daha sonra güç rehberini tıklayarak listemiz önüme geliyor. Bu güç rehberleri listesinden Muska'nın özelliğini değiştirmek istiyorsak istediğimiz, aktarmak istediğimiz aspekti buradan seçmemiz ve onaylamamız lazım. Ancak aynı zamanda bir filtre seçeneği de bize gelmiş bu e, yenilenen güç rehberiyle. E, isterseniz buradan aspektin ismini biliyorsanız onu yazabilirsiniz veya özelliğini anahtar kelimeler niteliğiyle aklınızda tutuyorsanız onu yazabilirsiniz. Mesela biz Summon'a yönelik bir Necromancer build oynadığımızdan dolayı rahip yazabiliriz ve rahip dediğimizde Bakalım karşımıza iki adet görebileceğiniz üzere aspect çıkıyor. Bunlardan ilki iskelet rahipleri artık yüzde yetmiş oranında beni güçlendirir. Maksimizasyona ulaşmış olan aspektimiz. Diğeri ise arkadaşlar iskelet rahiplerinin e, iskelet savaşçılarının saldırılarını gölge hasarı vermelerini sağlamasını e, yarayan bu aspekti. Bunun yanında ünlem yazmasının nedeni ise bunların şu anda üstümde donanılmış olmasından kaynaklıdır. E, bunun yüzünden bize şu anda uyarı vermekte. E, ancak buradan aynı zamanda anahtar kelime buradan seçerek de arama yapabiliyorsunuz. Bunun dışında demin göstermiş olduğum koleksiyonlar kısmını tıkladığımızda güç rehberinde aynı zamanda küçük ekstra bir filtre de var. Oynatmakta olduğunuz klasta kullanabileceğiniz aspektleri burada görüntüleyebilirsiniz. Burada kilitli bir zindanda açılabilecek olan aspektleri görebilirsiniz. Favorinize eklediğiniz eğer aspektler varsa bunları buradan inceleyebilirsiniz. Veya yeni elde edilen aspektlere buradan göz gezdirebilirsiniz. Ben genelde sizlere e, oynatmakta olduğunuz klasta bu filtrenin durmasını tavsiye ederim. Aynı şekilde buradaki güç rehberi kısmından da gene itemin ismini aratabilirsiniz. Mesela iskelet dediğimizde anahtar kelime olarak arattığımızda bizim Necromancer klasında iskelet e, anlamında yanımızda çıkartabileceğimiz minyonlar bazında kullanabileceğimiz aspect özellikleri hemen listelenecektir. Buradaki aspect özelliklerinden kimisi çok önemli bir, mesela Necromancer'ın yanında çıkartmış olduğu minyonların sayısını arttırmak birde bir, yani çok kıymetli bir özellik olduğundan dolayı bu daha yükseltilmiyor. Zaten maksimizasyona ulaşmış hali birmiş yani bu özelliğin. O yüzden burası birde bir. Ancak demin de örnek verdiğim iskelet rahipleri on altı kademe yükseltilebiliyor ve ben on altı kademenin on altısında kırdıra kırdıra demircide toplamışım ve itemi maksimizasyona ulaştırmışım. Peki e, tekrardan geri dönecek olursak buradaki yüzü damgalama kısmından ögeye güç nasıl aktarılacak? Yani yeni legendary özellik aslında nasıl değiş tokuş yapılacak? Bunun için buradaki demiş olduğum üzere e, muskeyi takılıyorum. Daha sonra güç rehberinden e, bir tane özellik seçmem gerekiyor. Mesela iskelet diye aratalım. Şu soğuk e, iskelet sihirbazları özelliğini seçiyorum. Şu materyalleri harcayarak biraz da altın harcayarak özelliği değiştiriyorum. Mesela bununki kan küresi üzerine bir özellikken bunun değişmiş hali ise artık iskelet sihirbazlarının etrafa dondurma hasarı vermesine yarayan Legendary özellik olacaktır. Damgala dediğimiz anda hayırlı uğurlu olsun, özellik değişmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Aspect ve Codex sistemi eskiye göre büyük bir oranda iyileştirilmiş, güzelleştirilmiş. Ben e, şu anki halinden oldukça memnunum. Özellikle buradaki Occultist kullanarak e, koleksiyonlardaki güç rehberlerinden buradaki yüzlerin her birini sınırsız derecede kullanmanız size çok farklı sayıda build çeşitliliği sunuyor. Siz bu build'leri kullanarak da oyun keyfinizi ve oyun deneyiminizi çok daha uzun bir süre harmanlayarak ilerleyebilirsiniz. Ee, kısaca bu videoda sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Sizlere e, Diablo dördün yeni sezonu olan sezon dört Loot Reborn sezonu ile beraber oyuna eklenmiş olan yeni crafting sistemlerinden ilki olan Aspect ve Codex sistemindeki iyileştirmeleri anlatmaya çalıştım. Umarım video yararlı olmuştur arkadaşlar. Şayet videomuzu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız YouTube kanalımız olan Game Mega'ya abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizin abonelikleriniz gerçekten çok önemli. Ee, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Biz burada bir emek harcıyoruz. Bu yüzden abone olmadan geçmeyin diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.